Derler bana akşamcı, mermer kafama sancı. Herkes hakkımda savcı yargılıyor. Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Gelenekselleşen Spotify öncesi yayınımıza hoş geldiniz. Sağımda Emre Kaya. Birazdan göstereceğim size. Şu an makyajları yapılıyor. Solumda Yiğit Avcı. Bu gece Akşamcı ve Tenha'dan önce biraz konuşalım, biraz muhabbet edelim. Sorularınız varsa onları konuşalım diye.
Makyajım yapılsın hemen geliyorum.
Canlı yayını. Evet.
Hemen geliyorum.
<laughs> Evet, Alperen, Raşit, Orhan burada yok.
Nasıl yok?
Yoklar çünkü Alperen Akçay'da, Raşit Ankara'da, Orhan da evinde. Yanımızda yok. Biz bugün şarkıyı beraber karşılayalım dedik. Akşamcıyı mı daha çok seviyorsunuz, Tenha'yı mı demiş. Yiğit, akşamcıyı mı daha çok seviyorsun? Şimdi sen artık göstermeye vakti geldi.
Tamam, gösterebilirsin.
Gel sen buraya otur bak. Sen de buraya.
Dur bakayım, sığacak mıyım ben oraya?
Daha şey olur. Gelin bakalım.
Çiçek mi oldum?
Çok çok büyük oldum ama bak.
Bakayım dur ben de. Çünkü bunu zor sabitledim. Siz şey yapın. Heh, şöyle bir gel.
Sığmadım lan.
Aynen.
Böyle olalım bak.
Dur ben yandan.
Nasıl? Çok sefil olduk. <laughs>
Emre gözükmüyor bile.
Dur ben şunu elime alayım abi.
51 ekran gibi oldu.
Şimdi.
Ortaya oturun.
Heh, gel. Akşamcı mı tenha mı? Ama ikisinde ya çok ayrı ya. Akşamcı daha hareketli, tenha daha böyle ağır bir şarkı. O yüzden ikisinde yeri ayrı. Senin şimdi Akşamcı hakkında söylemek istediğin bir şey var mı? Düzenlemesini sen yaptın. Yine Yiğit'le yaptık.
Aranjesini aynen ben yaptım. Mix Master Emre Kaya.
Mix Master'ı Emre Kaya yaptı. O nereye bakıyorsun? Allah aşkına nereye bakıyorsun?
Yo, çiçek kurumuş da o
Çiçeğe
Emre çiçekle
dikkat
bakıyorsun ya.
konuşuyor.
Mix Master'ını Emre Kaya yaptı.
Aynen. Evet.
Düzenlemesini Yiğit Avcı yaptı.
Ya ilk ses kaydı atmıştım. Her zamanki gibi gitarla söylediğim bir ses kaydı geldi gruba.
Evet.
Ve direkt dedim yani hemen yapmamız lazım bunu falan. Ertesi gün falan hazırdı böyle.
Hemen bunu yapmamız lazım dostum.
Hemen hemen yapalım.
<clears throat> Gibi öyle olur ya.
<laughs> Evet.
Yani stüdyoya götürsün ve işte hemen yapmamız lazım dostum.
Evet, bir de bizde çok hızlı çıkıyor ya bu tarz şeyler.
Aynen. Ben şeyi zaten o konuşmayı buraya... Bu arada elim yoruldu. Buraya takacağım şimdi.
Tak tak.
O konuşmayı ben soru cevapta şey yaptım biliyorsunuz. Buraya koydum, yayınladım.
Hı hı.
İlk 30 saniye ben aşırı okeyim yazmıştı Emre.
Süper.
Hatırlamıyor musun? Ne süper.
Hatırlamıyorum abi. Vallahi hatırlamıyorum. Ben ne yazmışım?
<laughs> Süper, beni idare ediyor.
Ben ne yazmışım?
Sen ne yazdın? Emre Bolero duyuyorum yazmış.
Hah. Aynen.
Sen de şey yazmışsın. Göz kırpmışsın falan Orhan'a işte. Ben de yani rahat olun gibilerden. Şey yapmışsın. Orhan da çok yükseldim, aşırı yükseldim falan yazmıştı. Akşamcı öyle. Tenha'yı da 2 sene önce yazdım zaten. Alperen Gün yaptı aranjesine. 2 senedir elimizde olan bir şarkı Tenha.
Alperen'cim.
Bir türlü çıkaramadık. 2018'de hatta bir story'de Tenha'nın nakaratını ben paylaşmıştım. Tenha'nın nakaratının sözlerini paylaşmıştım. Bestesi mi, aranjesi mi bilmediğim için hepsine cevap vereceğim. Bestesi bir gün sürdü. Bir günde çıktı. Yani bir günde yazdım sözlerini, müziğini. O gece de zaten gönderdim Emre'lere. Hepsi okey oldular. Hepsi bunu yapalım dedi. Mix Master ne kadar sürdü?
O da o kadar sürdü.
O da 2-3 gün kadar sürdü.
Klibi ne kadar sürdü?
Klibi de bir gün sürdü. <laughs> Tıraş oldum çok belli tabii. Evet, <laughs> berberden çıkıp geldi.
<laughs> Yayın tıraşı.
Herkes saatler olsun tıraşın yakışmış falan yazıyor.
Jilet.
Evet.
Güzel olmuş bu arada.
Berberden çıkıp geldim. Bugüne özel tıraş oldum.
Sıhhatler olsun.
Bu gece özel.
Güzel olmuş.
İsmi neden Akşamcı? Neden ismi Akşamcı? Çünkü böyle bir karakteri anlatmak istedim yani. Bizim eğlenerek, işte takılarak bir şekilde kendi kendimize, kendi ortamımızda neler yaptığımızı, nasıl yaşadığımızı anlatan bir şarkı oldu aslında. Biraz manifesto şarkısı oldu Akşamcı. Kendimizi anlatıyoruz yine. Nasıl takıldığımızı, neler yaptığımızı, başımıza nelerin geldiğini ve bizim nasıl bir noktada durduğumuzu, ilkesel olarak hayatta nasıl bir noktada, nasıl bir konumda durduğumuzu anlatan bir şarkı oldu. <laughs> YouTube platformunda konser vermeyi düşünüyor musun? Şu an öyle bir şey yok. Sana tam bir Yeşilçam çocuğu diyebilir miyiz? Emre, bana tam bir Yeşilçam çocuğu diyebilir misin? <laughs> Tabii ki diyemeyiz arkadaşlar.
Demeyelim ya.
Yeşilçam çocuğu demeyelim yani.
<laughs> Ne diyoruz?
Bence demeseniz daha mutlu olurum.
Akşamcı desinler ister miydin?
Akşamcı <laughs> şu an isterim evet ama
Bence tenha desinler ister ama akşamcı yaşar.
abi tenha çok kötü bir lakap ya.
Tenha Emir. Akşamcı Emir yakışıyor şu an.
Gel tenha git tenha çok kötü abi. Tenha densin istemem.
Ha yok, ben ruhsal olarak bahsetmiştim ya.
Hayır, sonuçta ne densin mesela diyor. Yeşilçam çocuğu diyebilir miyiz?
Abi zaten bana kim dedi onu ya?
Demeseniz daha mutlu olurum yani.
Onun yerine şunu deyin <laughs> falan.
Valla Emir derseniz sevinirim. Eci'den daha çok Emir derseniz daha mutlu olurum yani. <laughs> Bana ismimle hitap edersen. Evet, başka soru alacağım şimdi, bir dakika. Konserler ne zaman başlayacak? Kalbimi yaraladı bu soru şu an, böyle o kadar şey oldu ki.
Haftaya Ankara,
Haftaya Ankara, Beşiktaş. Ondan sonra.
Antalya.
Konserler ne zaman başlayacak? Tabii ki de bu koronavirüs politikasına bağlı. Devletin bu politikasına bağlı. Şu an mekanlar kapalı olduğu için konser yapamıyoruz doğal olarak. Umarım en yakın zamanda başlar diyelim.
Geçen sene 27 Kasım'da neredeydik acaba?
Evet, geçen sene 27 Kasım'da neredeydik?
Konserde miydik?
Bakayım mı?
Bandırma falan olabilir.
Hemen bakıyorum.
Tenha adı Tenha diye mi 2 sene Tenha'da kaldı? Yok, Tenha'yı nereye koyacağımızı bilemedik. Tek çıkarmak istemedim Tenha'yı. Bir şarkıyla beraber çıkarmak istedim. Ama o bir şarkıyı da bulamadık. <laughs> Çok şey duruyoruz değil mi böyle? Saçma sapan, saçma sapan bir şeyimiz var biliyorum.
Bir yere sıkışmış.
Hala nasıl Covid olmadın? İnşallah olamazsın da. Umarım olmam. Olup olmadığım konusunda şöyle, testlerim negatif çıktı sürekli ama testi negatif çıkıp pozitif olan arkadaşlar falan oldu.
Ben maskeyle oturabilir miyim?
<laughs> Yani belki de atlatmışımdır diyorum ya. Böyle belirtisiz atlatıp anlamadığım olmuş olabilir. Çünkü birçok kişi, etrafımızda birçok kişi Covid atlattı. Burada Kadıköy'de çok var zaten. Sadece bizim olmamamız çok sürpriz zaten. Ama gerçekten hiç kimsede hiçbir belirti olmadı. Neden ayrı zamanlarda yayınlanıyor? Aslında şarkılar aynı zamanda yayınlanıyor. Kliplerin ikisini de aynı anda birbiriyle bağlantılı klipler. Aynı anda vermek istemedik. Bir akşamcı klibi olsun, bir dönsün. 3 hafta sonra da tenha olsun dedik. Çünkü akşamcı tenhadan sonra ocağın sonunda zemin olacak. Çok arada açılmasın istedik. Yani böyle verelim, verelim ve 3 şarkıyı eşit zamana paylaştıralım. Patronla tekrar şarkı çıkaracak mısın? Yakın zamanda böyle bir şey yani mümkün değil çünkü yeni yaptık Patron'la. Teaser çok iyiydi. Kimin aklına geldi ki? Teaser'ı biz Mali ile beraber düşündük. Cenan, Mali ve ben düşündük. Evde Mali dedi ki böyle bir teaser, yani bu kafa bir teaser hayal ediyorum. Ben de işte şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Metin oradan bana cevap verse nasıl olur diye böyle kurguladım. Ortak üçümüzün karar verdiği bir şey oldu. Evet, 20.02 ne anlama geliyor Emircan abi demiş Damla.
Ne anlama geliyor?
20.02 arkadaşlar, 20.02 2016 benim ilk konserim. İlk sahnem Hangar'daydı, Kadıköy'de. Klipte tanıdığımız başka bir ünlü var mı? Emre Kaya var.
Emre Kaya var.
Yiğit Avcı var, Raşit Pekmezci.
Darbuka Show
Darbuka için evet Emre Kaya.
Oradan akım var.
Tef'te Yiğit Avcı. Cümbüş'te Raşit. Back vokalde de Yiğit Avcı. Tef ve back vokal.
Aman abi.
Cümbüş Raşit. Ben de sadece şarkı söyledim. Rakı kadehi kaldırdım falan. Başka düet düşünüyor musun? Bir süre düet düşünmüyorum. Biraz kendi şarkılarımızı yapalım. Biraz işte kendimiz mesafe kat edelim. Herhalde Mart, Nisan gibi falan düşünmeye başlarız. Söylemeyi en çok sevdiğin şarkın hangisi? Konserlerde artık rahatsızlık derecesine ulaşmış benim silahım yok övüşüm.
Allah Allah.
Eren geçen demiş. Bu da demiş her konser bu şarkıyla aşk yaşıyor. <laughs> Biz silahım yok çalmayı çok seviyoruz sahnede.
Evet.
Konserin en yükseldiği an. O yüzden biz silahım yok çalmayı seviyoruz. Konserde de onu söylemeyi seviyorum. Son zamanda dargın söylemek çok eğlenceli oluyor.
Saçlarınızı neden kestiniz? Saçlarımı kafama esti kestim valla. Yani hiçbir açıklaması yok. Şu sebepten kestim falan diyecek bir açıklamam yok gerçekten. Çok rahat hissediyorum şu an. Yani kuruması 10 saniye, 15 saniye falan.
Değil mi? Büyük rahatlık ya.
Bir sebepse bu yani.
Kısa saç candır ya.
Ya öteki türlü kurutuyorsun zaten. Çok uzun süre kurutuyorsun. Bir de şimdi dağılıyor gözüne, yüzüne gelmesin diye de yukarıda toplaman lazım bu şekilde.
Evet.
Wax sürüyorsun her gün.
O saça çok zarar veriyor bu arada.
Wax sprey falan zararından ziyade çok yorucu bir şey yani.
İşte o zaman Yeşilçam yerine geldi.
Sürekli o şeyi yapmak her gün çok yorucu bir şey. Şu an çok rahatım, iyi hissediyorum. Evet bak çok güzel bir soru gelmiş. Çok da güzel takip ettiğini gösteriyor.
Oo.
Evet, Umuttan Çocuklar Derneği'ne hazırladık şarkıyı.
Aa.
Şarkının adı Bıraktım Şaşırmayı. Bıraktım Şaşırmayı şarkısını Cem Adrian'a birkaç gün içinde göndereceğiz. O da Umuttan Çocuklar Derneği için şarkıyı yayınlayacak. Ben çok seviyorum Bıraktım Şaşırmayı da. Onu söylemeyi unuttum bu arada.
Hı hı.
Şu an aslında 4 şarkı yayınlanacak. Deep Rise'ın Saman Sarısı remixi de yayınlanacak. 5 şarkı etti. Bu 2 ay içinde.
Yoğun bir ay olacak ha.
Evet. Ama çok teşekkürler. Çok sağ ol. S. Eruysal. 5. yılı bugün Müzik Kutusu'nun. Müzik Kutusu'nun ilk zamanlarını böyle düşünüyorum, hatırlıyorum. Orada çaldığım hiçbir şey bilmiyordum. Sadece müzik yapmaya çalışan bir çocuk olarak, çocuktum yani orada. Çocuk olarak orada çaldım ve bir şekilde dinlendi, bize bugünleri hazırladı. Hikayenin en başıydı Müzik Kutusu. O yüzden ayrı bir yeri var kesinlikle Müzik Kutusu'nun. Nalan değil de başka bir şarkının Nalan kadar değer görsün istesen ne olurdu, size soruyorum Emre.
Benim açımdan hepsi aynı değeri görüyor ya. O yüzden böyle şu bu diye yok.
Tamam, politik cevap verme şimdi.
Vallahi politik değil ya.
Bir tane şey, peki şöyle değiştireceğim soruyu o zaman. Şöyle bir cevap. Şöyle bir soru. Hangi şarkıya yazık olduğunu düşünüyorsun? Mesela hangi şarkının beklediğin değeri görmediğini düşünüyorsun?
Abi Sapa albümünün komple ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Çok iyi dinlenmeleri olmasına rağmen ben hala oradayım yani.
Daha da olmalıydı diyorsun.
Bence evet. Çok daha
Belki sonradan şey olur ama bu tarz şeyler olabiliyor yani sonradan değer görebiliyor bir anda.
Sen ne diyorsun? Evet.
Hiç beklemediğin zaman.
yani mesaj ve anlatım olarak bence hala ulaşması gerektiği kadar insana ulaşmadı.
Tabii canım benim de böyle ardımda kalmıştır. Ecza deposu.
Olarak Sapa şarkısının verdiği mesaj itibariyle fazla dinlendiğini de düşünüyorum. Çünkü bu tarz bir mesajı bu ülkede, bu coğrafyada insanların alması, büyütmesi, sahiplenmesi, oradaki alt metinleri çözmesi zaten çok zor bir şeydi.
Evet. Evet. Aynen.
Biz o zaman bunu yayınlarken de biliyorduk. Bunun çok fazla insana yayılmasının çok mümkün olmadığını, ama ona rağmen Sapa'nın dinlenmeleri,
Tabii canım. Aynen. Reaksiyon gene de iyiydi.
reaksiyon yine iyiydi.
Güzel canım.
7.2 ya da 3 olması lazım YouTube'da. Spotify'da da bir o kadar dinlenmişti. Evet. Ecza deposuna yazık olduğunu düşünüyoruz. <laughs> Hangi anda gerçekten ünlü olduğunu hissettik. Evet, hangi anda ünlü olduğumuzu hissettik. Böyle birer örnek mesela. Şunu yaşadık ve abi çok ilginç ya falan. Ben taksilerde çok yaşıyorum. Taksici şarkıyı biliyor oluyor.
Tam onu diyecektim, evet.
Ben çok ona şaşırıyorum.
Radyoda şarkını duymak gerçekten.
Ama daha ilginç bir şey anlatmak istedim şu an mesela. Daha ilginç anılarımız var.
Benim çok ilginç var.
Evet, gelsin.
Nerede anladım biliyor musun? Bodrum'da sen önden yürüyordun. Orhan Morhan. Biz arkadan geliyorduk. Bir tane çok böyle uç noktada bir midyeci abi, Emir Can İğrek'tir o dedi. Ben o an dedim ki vay be.
Aynen. Midyeci abi hem yaşı da vardı. Yani hani daha böyle yeni new school bir şeyleri dinleyecek bir abi gibi değildi.
Ama yaşı çok vardı. Evet.
Ama benim arkamda Emir Can İğrek'tir demiş.
Ya ya.
Emreler de onu duymuş. Evet, sonra anlattılar. Çok sevindim.
Yani böyle yeni jenerasyon genç bir insan olduğu zaman çok garip karşılamıyor insan ama çok böyle
Evet, artık ona alıştık ama
Evet.
ileriki yaşlı falan.
Aslında çok kısa sürede böyle oldu yani. 3 sene önce falan böyle değildi.
Uşak'ta şey vardı ya. Uşak Hayal Kahvesi'nde. Bir masa aylak istemişti bir abi. Böyle 45-50 yaşlarında. El kaldırdı.
Evet.
Senin için dedik Maraş'tan gel.
Ne alaka ayrı?
Şivesini yapmıyorum. Senin için dedi Maraş'tan geldim. Aylak söyle, aylak dedi. Şey dedi. Dünyanın yok ama bari senin adaletin olsun dedi.
Söylemiştin sen de.
Söyledim. O abi öyle deyince söyledim. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Kır Düğünü'nün bir hikayesi var mı? Çok anlattım ona. Saman Sarısı şarkısının hikayesi nasıl çıktı? Saman Sarısı çıkmadan önceki yayında o süreci anlatmıştım. Ağlayarak söyledim veya yazdığım bir şarkı var mı? Çok özel bir soru olarak bunu algılıyorum. Ve cevap vermiyorum. Kaşına ne oldu? Kaşıma arkadaşlar 2,5 ya da 3 yaşındayken babaannemin dizinden bir camın üstüne düştüm ve kaşım öyle yarıldı. Biraz daha aşağı düşseydi gözüm çıkacaktı. Evet. Deryalar cover'ı <laughs> gelme ihtimali. Yıllar önce bir Deryalar söylemişim vapurdayken. Onun videosunu bugün Twitter'da gördüm. Onun videosunu, evet son 5 dakika. Videosunu gördüm. Yıllar önce de söylüyormuşum. Çok seviyorum zaten o türküyü. Evet, çağrıldın mı diye program isimleri söylemişsiniz. Evet, bu yazdığınız program isimlerine çağrıldık. Şimdilik bekletiyoruz. Ivjlar mısın demiş. Ivj. <laughs>
<laughs> Kim demiş onu ya?
Sakin dinler miydin? Sakin tabii ki de dinleriz. Hala da dinliyoruz Sakin'i. O albüm bizim için bitmedi. Hala devam ediyor. Senin tanıdıklarını büyüm bozulacak gibi hissediyorum. Neden böyle oluyor ki? Bizi Tanıyan tanıdı bence Sena. Ve büyümüz bozulmadı. Yıllardır bunu söylüyorlar. Hep tanınacaksın ve şöyle değişecek, böyle değişecek. Her şey şöyle. Konserlerin şöyle değişecek. Kaç yıldır konserlerimize gelen var. 5 yıldır konserimize gelen insanlar var ve hepsine sorabilirsiniz. Şu an çok daha fazla eğleniyorlar, çok daha fazla hisleniyorlar ve çok daha fazla diyalog halindeyiz. Çünkü ben ve ekip zaman içinde takımlaştık yani birlikte çalarak daha da etli tırnak gibi olduk. Dinleyiciyle de öyle. Artık diyalogumuz çok daha güvenli bir diyalog, çok daha açık bir diyalog, çok daha samimi bir diyalog. Büyümüz bozulmadı yani. Gittikçe her şey daha güzel oldu. Bakalım bundan sonra da daha güzel olacak mı bilmiyorum. Daha da daha da tanındıkça ama bence biz istemedikçe böyle bir sonuç doğurmaz. Arkadaşlar şimdi TikTok konusu benim seçtiğim ve işte benim gidip de TikTok çektirdiğim bir durum yok ortada, bunu tahmin edersiniz ama Saman Sarısı ile alakalı TikTok'lar çekildi. Çekmek isteyen çekti. Bizle alakalı bir durum değildi. Şarkıyı çünkü biz birileri dinlemesin diye yayınlayamayız yani. Ya da işte toplumun her kesimi bunu dinleyecek. TikTok'ta çekilecek, Reels'te çekilecek, her şey çekilebilir. Bundan yana ben şikayetçi değilim şahsen. Şikayetçi olamam da çünkü bu şarkıyı yayınlamışım artık yani yapacak bir şey yok. O dinlemesin, bu dinlemesin, cool şeyler yapılsın, daha işte zekice şeyler yapılsın çabasına düşsek de bunu biz kazanamayız bu savaşı yani daha zekice şeyler yapılsın. Hayır, biz zekice içinde zeka barındıran şeyler yapalım. Ortaya böyle ürünler verelim, böyle şarkılar verelim. O yüzden çok sorun değil, sıkıntı değil.
Vallahi ben teaser'ı TikTok'tan paylaştım. Bir problem olur mu?
Evet, senin TikTok açman <laughs> zaten başlı başına bir problem.
Hocam problem olur mu?
Sen Reels paylaşmadın mı?
Senin teaser'ı paylaştım akşamcı bana.
TikTok'ta mı?
Evet.
Ne diyorsun sen ya?
Senin TikTok'un
<laughs> Aşırı aşırı sinirleniyormuşum. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Bana ne abi paylaştım.
Mesela Yiğit de onlardan biri arkadaşlar yani. Ne yapacağım?
İyi gece izleriz.
Ya öyle bir hani
TikTok'ta çekeceğim.
TikTok'la bir savaş vermenin ya da oradaki karakterlerle bir savaş vermenin tabii ki de bir manası yok. Bu çok aptalca. Nitelikli ürün üretirsen, nitelikli şarkı üretirsen sen zaten o dinleyicisini bulacaktır. O yüzden sorun yok. Yıllar önce, bir iki yıl önce TikTok şarkılarımı rahat bırak diye bir tweet atmıştım. Şarkılarımızı çünkü rahat bırakmıyordu TikTok <laughs> o zaman. Şu an çok şey değil. TikTok'tan patlayan bir şarkımız yok yani. Gerçekten TikTok'a böyle sirayet etmiş bir şarkımız yok. O zamanlar müzik kutusu ve gönül davası çok sirayet etmişti. Oradan rahatsız olmuştuk. Çünkü bizim boyumuzu da aşan bir şey olmuştu. Yani bizim derdimizi de aşan bir mesele olmuştu. Anlatmak istediğimizi de aşan bir mesele olmuştu. Şu an öyle bir sorun yok. Olursa ama tekrar <laughs> müdahale etmeye çalışırız yani. Arkadaşlar, Saat 12.
Oo. Evet, rejiden bir bilgi geldi.
Hadi bakalım. Herkes Spotify'a. <laughs> Buradan Spotify'a çıkıyoruz. Evet, Akşamcı ve Tenha yayında arkadaşlar. Sorularınız için çok teşekkürler. 7800 kişi. Çok öpüyorum herkesi. Tekrar tekrar konuşuruz, tekrar karşılaşırız.